Scream 5, Çığlık 5 vizyonda. Yani izlenir, izlenir ama tabii merak ediyorsun. Şimdi yaşlanmışlar ya. <laughs> Yani yıllar geçtikçe insan elbette. İşte insan böyle bunlar, o Scream, ilk Scream herhalde ortaokuldaydım ben. Çıktığım dönemde öyle olması lazım. <laughs> Yani yaşlanmışlar be vallahi ya. <laughs> Özellikle şu ilk üçlü, Cindy tabii. O öteki ikisinin adını unuttum. Birisi polis, öteki de muhabir de kadın. Onlar zaten olmazsa olmaz. Yani onun için üçünün olması lazım mutlaka. <laughs> Bu seride de, ya serinin son filminde de olması iyi olmuş onların. Ya izlenir. Gerçekten izlenir. Nasıl bir şey olmuştur? <laughs> Yani yine klasik bir şey olmuştur. <laughs> Öyle yani. Hani böyle insan bir dejavu oluyor ya yani böyle hani bu kadar bu tarz şeyleri ben çok seviyorum ha. Yani daha önceden çıkmış işte devamı gelen seriler, seri yapmaları, seri halinde yapmaları izlettiriyor yani kendini. İzliyorsun hani saçma sapan bir şey de bulsa ondan sonra hani artık vah desen de yani ne kadar yapsa izlersin yani gidersin. Hani <laughs> o yüzden benim çok hoşuma gidiyor böyle şeyler. Ama tabii ki bir yerde de sona erdirmek gerekiyor bu işi. Hani artık cılkı çıkıyor yani. Evet. Vizyonda efendim. İzler bulursunuz, istersiniz bilmem. Bu arada korkunçluk olarak bu korkunç mu? Ya değil ya. <laughs> Yani sadece geriyor insanı. Geriliyorsun. Yani çok korkudan ziyade gerilim filmi demeliler bence buna. Yani orada katilden böyle o sahnelerden falan geriliyorsun normal olarak. Doğal olarak öyle oluyor yani ama onun dışında şöyle bir şey yok yani böyle. Ama izlenir. <laughs>